Ben öncelikle kendimi tanıtmadan önce bugün hangi konuda sunum yapacağımızı sizlerle bir özet olarak paylaşmak istiyorum. Özellikle teknoloji, inovasyon ve yapay zekanın işletmelere olan katkısından bahsedeceğim. Çünkü sektörde rekabet edebilmek ve sürdürülebilirliği sağlamak amaçlı gerçekten bu konular çok çok elzem duruma geldiler. Ve arkasından bazı rakamlarla size mevcut durumu ortaya koyacağım. Yapay zekanın tehditlerinden bahsetmeyeceğim. Daha çok olumlu taraflarından bahsetmiş olacağım. Benim yaklaşık 25 yıllık bir iş dünyası tecrübem var. Şu anda mevcut olarak Mubitek firmasında Mubitek firması tasarım, havacılık, savunma sanayi, makine sanayi, otomotiv sanayine tasarım yapan, mühendislik tasarım yapan bir firmanın ortağıyım. Aynı zamanda yine bu sektörlere yazılım yapan, tasarımda verimlilik sağlayan yazılımlar yapan, yapay zeka destekleri yazılımlar yapan bir firmanın sahibiyim. Hızlı gidiyorum bu kısımları daha kısa yapmak için. Ve en son olarak da bir genç girişimci olan Elif de aramızda ürün tasarımları yapan, ürün geliştiren ve kullanıcı deneyim araştırmaları konusunda bir genç girişimcinin de meleğiyim. Aynı zamanda akademisyenim. Ve inovasyon konusunda da neden konuşmacıyım? Çünkü biz şirket olarak Türkiye'de birçok inovasyon ödülleri aldık. Hepinizin bildiği inovalikler var. Orada birçok şampiyonlukları elde ettik. İçerikten de zaten özetle bahsettim. Şimdi hemen konuya giriyorum. Ben bu konuda bana destek veren üniversitemizin rektörüne de teşekkür ediyorum. Çünkü slayttaki bazı bilgileri kendisinden aldım. Üniversitedeki akademik çalışmalardan aldım. Ve sizlere öncelikle mevcut teknolojideki gelişimi ve bizlerin o teknoloji adaptasyonu, zaman içerisindeki adaptasyonunu göstermek istiyorum. Bu tarafa arkamı dönüyorum, kusura bakmayın lütfen. Teknolojinin değişimi bir eksponansiyel şekilde devam ederken insanların adaptasyonu ve enstitülerin, üniversitelerin adaptasyonu bu şekilde. Biz yaklaşık şu anda bu noktadayız ve fark giderek azalıyor. Teknoloji hızla yükseliyor ama bizlerin adaptasyonu giderek onlar arasındaki farkı açıyor. Şimdi mevcut Türkiye'deki durumumuza bakalım biraz. Ar-Ge harcamalarını ve inovasyondaki sıralamamızı. Ar-Ge ve inovasyon hepiniz biliyorsunuz ama kısaca bir değineyim. Ar-Ge parayı bilgiye dönüştürür, inovasyon da bilgiyi paraya dönüştürür. Şu anda mevcut durumda Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasıladaki Ar-Ge harcaması yaklaşık 1.2'lerde. Biliyorsunuz 2023 vizyonunda %3 hedeflemiştik. Maalesef o hedefe ulaşmadık. 2000'li yılların başında 0.8'lerdeydi ancak 1.2'ye geldik. OECD ortalamasının çok çok altında, Güney Kore'nin çok çok altında, Güney Kore'nin yaklaşık %4,5'larda. Yapay zeka harcamasına baktım. Ne kadar yapay zeka harcamamız var? Maalesef harcama ile ilgili bir veri yok. Hedefle ilgili bir veri var. O da Cumhurbaşkanlığı'nın yayınlamış olduğu yapay zeka bir şey var, planı var. O planda 2025'te %5'i hedefliyor ama burada da kamu harcamalarından bahsediyor. Yani şu anda özel sektör yapay zekaya ne kadar pay ayırıyor? Bununla ilgili herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Ama baktığımızda dünyada Türkiye 193 firma arasından yapay zekada 48. sırada, İnovasyonda da 132 firma arasından 38. sırada. Şimdi inovasyon ve yapay zeka işletmeleri nasıl etkileyecek? Biz 10 yıllık, 5 yıllık strateji planları yapıyorduk. Artık bu strateji planları öldü. Ülkelerin de öldü. Çünkü beklemediğimiz bir şekilde teknoloji gelişiyor. Hedeflerimiz artık her yıl tekrar güncellemek zorunda kalıyoruz. Stratejik planlarımızı daha kısa vadeli yapmak durumunda kalıyoruz. Karşımıza nasıl çıkacak hiçbir şey bilmiyoruz. Ama mevcut veriler ölçeğinde işletmeleri inovasyonun ve yapay zekanın hangi oranlarda etkilediğini ben sizlerle paylaşacağım. İnovasyonun işletmelere katkısı küresel büyümede %100. Maliyetlerde azalma %25, çalışanların motivasyonunu %84 arttırıyor ve pazar payında %31 artış sağlıyor. Yapay zekanın peki işletmelere katkısı ne? Verimlilikte %60 arttırıyor, maliyetlerde %30 indirim sağlıyor, doğru karar verme, özellikle doğru karar verme savunma sanayide fazlasıyla kullanılıyor çünkü %90 gelir artışı %40 ve müşteri memnuniyeti artışını %70 oranında arttırıyor. Şimdi bu kadar işletmelere destek sağlıyor, bu kadar bizlere bu konuda verimlilik sağlayan bir teknoloji var. Ama bizlerin liderler ve yönetim kurulları buna ne kadar sıcak bakıyor ya da ne kadar bilincinde, bununla ilgili Deloitte'in bir araştırması var. Bu araştırma Türkiye'de değil, yurt dışında yapılan bir araştırma. Eminim Türkiye'de çok daha fazladır. Liderlerin çoğu yapay zeka uygulamasının şirketlerin yaygınlaştırması konusunda henüz daha bir hazır olmadıklarını söylemişler. Ayrıca şirketlerin sadece %45'inin yapay zeka gündemine hiç girmemiş, hiç tartışılmamış, bilincinde değiller ve liderlerin sadece %4'ü yapay zekanın 12 aylık dilimde, önümüzdeki 12 aylık dilimde iş operasyonları yer alacağını söylüyor. Güncel bir araştırma bu. Evet, yapay zeka, teknoloji, inovasyon bize bunu sağlıyor. Diyor ki, bak ben sana daha işini hızlı yapacağın daha kolay bir yöntem buldum. Dur diyor, benim şimdi işim var. Çünkü bizler günü kurtarma derdindeyiz. Günü kurtarma derdindeyken teknolojinin bu hızını takip edemiyoruz, geride kalıyoruz. Ama teknolojinin hızını takip edebilmek için özellikle akademisyenlik tarafta, akademisyenliğim olduğu için de biz makalelere bakıyoruz. Önümüzde ne çıkacak? Yani bizi önümüzdeki 5 yıllık süreçte hangi çalışmalar bekliyor diye baktığımızda en fazla yapılan akademik araştırmalar bunlar. Dil anlama, yani şey dediğimiz, ChatGPT dediğimiz büyük veri dil modelleri, aynı zamanda makine öğrenmesi, otonom araçlar, tıbbi teşhis, sağlık konusundaki araştırmalar, yapay zeka ile öğrenci performansının artırılması ki belki hepiniz duymuşsunuzdur. İngiltere'de bir tane robot, yapay zekalı robot çocuklara eğitim vermeye başladı. Ve karar verme süreçlerinin ön yargıları azaltma ve adaleti sağlama. En çok zaten avukatlarımızın da sizlerin konuştuğu bu etik konusu gündeme geliyor. Peki önümüzdeki Yıl bizi ne bekliyor? 2025 yılında bizi ne bekliyor? Hiç bir düşündünüz mü? Bu ChatGPT hepimiz kullanıyoruz, telefonları da indirdik. Bizi ne beklediğine dair yapılan öngörüde Google'ın CEO'su şunu söylemiş. Hep özellikle işletme sahipleri günü planlarken belirli toplantıları unutuyorlar, hatırlatmaları gerekiyor. Kişisel asistanlar var, geliyor işte patronum bu var diyor ama artık öyle olmayacak. ChatGPT bizim kişisel asistanımız olacak, hemen uyarı verecek. İşte şu anda yolda çok trafik var, senin saat 9.30'da toplantın vardı, hemen çıkman gerekiyor ancak yetişirsin. İşte saat 4'te doktor randevum var şeklinde bize kişisel asistanlık yapmaya başlayacak. 2025 yılında ben de bunu merakla bekliyorum, nasıl bir durumla karşılaşacağız diye. Şimdi yapay zeka ile ilgili bazı başarı öyküleri de var. Hepiniz de biliyorsunuz ama benim burada özellikle vurgulamak istediğim rakamsal taraflar. Mesela bir tane firma yapay zekayı özellikle röntgen, tomografi, MR cihazlarının görüntülerini analiz ediyor ve %90 doğruluk payı ile bunları doğru analiz ediyor. Mesela benim üniversitemde Sağlık Üniversitesi diş hekimliği birimi röntgen, diş röntgenlerini ChatGPT özel bir yapay zeka değil. Çünkü bunlar ajan yapay zekalar, özelleştirilmiş yapay zekalar ki enerji içinde böyle doğru olduğunu söylüyorlar, daha az enerji tüketimi için. ChatGPT'ye veriyorlar. İlk önce 3.5 versiyonuna veriyorlar. Sonra 4.0 versiyonuna veriyorlar. 20 tane röntgeni ve sonuçları analiz ediyorlar. Sonuçlara baktıklarında aslında sonuçların özellikle 4 tarafının çok yüksek oranda doğruluk payı olduğu, ancak hangi dişte sorun olduğu sorusu sorulduğunda dişin sayısının hangi konudaki olduğunu henüz veremediğini tespit ediyorlar. Bu bu yıl için yapılan bir araştırma, bu yılın başında. Önümüzdeki yıl bundan çok daha fazla ileri bir seviyeye gelecek. Yine IBM'in duymuşsunuzdur kanser oranlarını %90'a doğruluk payıyla teşhis ettiği bir programı da var. Küçük bir tarım işletmesi de yine yapay zekayı kullanarak büyüyor. Bunlar da yapay zeka tabanlı sulama, mahsul izleme sistemleri kullanıyor ve anlık su mineral analizleri yapıyor ve gereksiz su tüketimini %30 oranında azaltıyor ve verimliliğini de %20 oranında arttırmış oluyor bu örnekte. Kişiselleştirilmiş bir yapay zeka kullanım öyküsü. Burada da mağazada kişilerin tercih ettikleri şeyleri analiz ediyor ve ona en uygun kombinleri sağlıyor ve müşteri memnuniyetini %35, satışını %35 oranında arttırıyor. Bir de bunu arttırılmış gerçeklik ile yaptığını düşünün. Size önerdi. Sizin vücudunuza uygun bir şekilde size giydirdi. Dedi ki uzaktan da belki sen bunu alırsan bu kombin sende bu şekilde olacak dediğinde kesinlikle satış oranları çok daha fazlasıyla yükselecektir. Belki de yapıyordur şu anda bu firma. Otonom araçları hepimiz biliyoruz zaten %90'larında trafik kazalarını azaltıyor ve en hızlı rotayı da belirliyor ve maliyetlerde de %41 azalma sağlıyor. Perakende sektöründe bunlar ise kullananlar değil, bunlar işte Türkiye'de kimler ne yapmış, üretiyor. Firma adları koymadım buraya. Bu firma bir perakende sektöründe iş yapıyor ve yapay zeka tabanlı görüntü işleme çözümleri sunuyor. Firmanın teknolojisiyle mağazaların operasyonel verimliliğini artırarak satışları %15'e kadar arttırdığı görülüyor. Yine başka bir firma enerji sektöründeki enerji sektöründe yapay zeka 3. sırada en fazla kullanılacak sektörler arasında.
Çeşitli platformlar geliştiriyor ve bu platformlarla enerji tüketiminde %10 ile 20 arasında tasarruf sağlıyor. Şimdi ben burada birazcık daha fazla izninizle durmak istiyorum. Çünkü bu otomotiv sektörü firma adını yazmadım ama bu bizim firma. Biz şöyle bir kalıp tasarımı yapıyoruz. Otomotiv sanayine yönelik örnek olarak veriyorum ve bize tasarımlar geldiğinde bir tasarım süresini, tasarımı yapmak 2 ya da 3 ayı sürüyor ve bunun için ERP'ye veri aktarmak kullanılamıyor. Proje bazlı işlerde ERP sistemleri kullanılamıyor. Dolayısıyla tasarım anında ERP için gerekli olan verilerin tasarım anında girilmesi daha hızlı bir şekilde üretime gitmesini sağlıyor. Biz de bunu nasıl yapabileceğimizi düşündük. Çünkü tasarımcı hem verileri girip hem de tasarım yapması çok çok zaman alır. Biz de dedik ki bizim elimizde daha önceden yapılmış 1000'e yakın, 1000'den daha fazla benzer tasarımlar var. Biz bunlardan görüntü işleme teknolojisiyle en benzer tasarımı getirelim. En benzer tasarımı arasından gerekli olan verileri alıp tasarımcı da tasarım yaparken bunun içine koysun ve üretim için gerekli olan veriler tasarım ağacında oluşturulsun dedik ve bununla da ilgili tasarım boyutuna göre %40 ile 50 arasında bir verimlilik sağladık. Şimdi yapay zeka kullanmazsak ne olur? Bazı hala direnenler var, yapay zekayı kullanmayan isteyenler ki yapay zeka teknolojiye direnen örnekleri Kodak, Sony, Nokia gibi birçok örneği gördük, piyasadan silindiler. Şu anda da bu yapay zekaya direnen firmaların sonunda bu olacak. Ama biz bir bakalım ne olacak? Kişiler verimlilik kaybı %40, diğerleri %40 daha verimli çalışacak. Şu anda yaptığımız işin birçoğunu zaten yapay zeka yaptırıyoruz, raporlarımı yazdırıyoruz, konuşma metinlerimizi dahi yazdırıyoruz. Grafikleri verip, Excel'i verip grafik yaptırtıyoruz, analiz ettiriyoruz ve gerçekten fazlasıyla verimli çalışıyoruz. Çalışmayanlar kesinlikle işten çıkarılacaktır. Ülkeler ya da işletmeler açısından ne olacak? Daha yavaş yenilik hızı, ekonomik büyüme kaybı %20 oranında ve küresel rekabet gücünde düşüş. O yüzden yapay zekanın etik tarafı şu anda gündemde. Çünkü teknolojiye ulaşan firmaların büyüme hızı daha da hızlı olacak ama üçüncü ülkeler dediğimiz üçüncü dünya ülkeleri daha da bu sefer gerilemiş olacak. Gelir adaletsizliği de ülkeler arasında daha da fazla artmış olacak. Şimdi geldik artık işletmeleri gördük, rakamları gördük. Yapay zeka burada bize ne söylüyor? Kalk diyor, ben oraya geldim artık senin işin değil diyor. Burada Berin Hanım da sanırım işimizi kaybedecek miyiz dedi. Acaba başımıza neler gelecek dedi. Sizce hangi sektörlerde özellikle iş kayıpları olacak? Hiç düşündünüz mü? Hı? Hizmet sektörü. Rutin yapılan işler, evet. Evet, operasyonel işlemler. Hı? Çağrı hizmetleri. Aynen, gerçekten bilinçli bir şu anda ortamımız var.
Oraya gelmeden, hangi işlere gelmeden ben birkaç daha veri paylaşmak istiyorum yine sizlerle. Yapay zeka dünya genelindeki iş gücünün %40'ını etkileyecekmiş. Özellikle tabii ustalık gerektiren, el emeği gerektiren işlere yapay zeka herhangi bir şey yapamayacak. Ama bilgisayar ortamında çalışanların kesinlikle iş güçlerini etkileyecek. Ve Dünya Ekonomik Forumu'nun çok korkunç bir raporu var. Diyor ki 2025 yılına kadar, yani bu yıl sonuna kadar 85 milyon kişi yapay zeka nedeniyle işlerini kaybedecekler. Yani düşünün, şu anda kişisel asistanlarımız var. Seneye kişisel asistan olduğunda ne yapacağız? O kişiye vermeyeceğiz. Zaten her şeyimizi planlıyor. Belki uçak biletlerine bile bakıp en uygun uçak biletini de bize söyleyecek. Ama 97 milyon kişi için de yeni iş ortamı açılmış. Yani yapay zeka belli işleri yok ediyor ama karşısında yeni iş alanları da çıkartıyor. Ve 2030 yılına kadar Amerika'nın öngörüsü 2,4 milyon kişi yapay zeka nedeniyle işini kaybedecek. Şimdi baktığımızda yok olma riskli meslekler, sizlerin dediği gibi operasyonel işler, veri girişi, büro işleri, müşteri hizmetleri, çağrı merkezi, muhasebe, finans, bankacılık gibi işlemler yok olma riskiyle karşı karşıya. Meslekte dönüşüm olacak sektörler, hukuk sektörü, aramızda bir hukukçumuz da var, mutlaka buna değinecektir. Yok olmayacak ama dönüşecek. Sağlık sektörü, pazarlama, reklamcılık ve eğitim. Mesela akademisyenlik, artık bir Scientist AI diye bir yapay zeka platformu yaptılar. Henüz şu anda yayınlanmadı diye biliyorum. Kendi kendine problem tanımı yapıp problemle ilgili araştırma yapıp araştırma sonuçlarını analiz ederek rapor sunuyor. Yani bir makale hazırlıyor bize. Demek ki biz akademisyenlere de yakın zamanda artık çok fazla bir iş kalmayacak gibi görünüyor. Ya da kendimizi evirmek zorundayız bu teknolojilere yönelik. Ve yeni oluşacak mesleklerde yapay zeka algoritma uzmanı gibi, yapay zeka eğitmenleri ve benim mesela en ilgimi çeken burada insan makine işbirliği yöneticisi. Yani demek ki robotla bir insanın çalışma sistemini yönetecek yeni mesleklerde çıkmış olacak. Oxford Üniversitesi, bu daha korkunç. Gerçi biz bunu göremeyeceğiz ama torunlarımız görebilir mi? Torunlarımız da göremez ama torunlarımızın torunu rahatlıkla görecektir. 2116 yılına kadar yapay zeka insanların şu an çalıştığı tüm meslekleri yapabilecek duruma gelebilir. Berin Hanım'ın da hani mutlaka bizlere gerekecek ama yani yapay zeka, üretken yapay zeka o kadar akıllı olacak ki tabii bunu mutlaka önüne insanlar engel koyacaktır. Kendi kendine veri üretmesin diye. Çünkü yapay zeka şu an ChatGPT mesela dünyadaki tüm verilere sahipmiş. Artık kullanabileceği hiçbir veri yokmuş. Bu yüzden sentetik bir veri üretmesi gerekiyormuş yeni bilgi edinmek için. Dolayısıyla 2116 yılına kadar tüm işler bizden gidecek. Bilmiyorum artık kıyamet mi geliyor? Sizce yapay zeka neyi yapamaz? Duyguları. Başka? Kuaför. Yani ustalık gerektiren hiçbir şey. Gerçi kuaför vardı bir tane şeyde, pandemide kötü kesiyordu hatta. <laughs> Kötü kesiyordu.
İyi yapamaz, evet iyi ama bir şey gerçekten şu anda yapamıyor. Şu anda yapamıyor. Duygu, empatiyi aslında yapamıyor. Ben ilk yapay zeka 2 yıl önce falan böyle kullanmaya başladığımda ya dedim bu sanatı yapamaz dedim. Ben çünkü endüstriyel tasarımcıyım, resim de yapıyorum. Sanatı beceremez dedim. Yaratıcılık, hani duyguyu katmak ayrı bir şeydir dedim. Ama yanılmışım. Şimdi sizlere korkunç bir örnek göstereceğim. Şu gördüğünüz Edmond de Bellamy 432.500 dolara satılmış. Yapay zeka yapmış bunu. Daha dün bir haber okudum. Yeni bir tane resim, adını unuttum. 1 milyon dolara satılmış açık arttırmada. Daha dün çıktı. Bir slaytı şunu hızlıca geçeceğim. Zamanım kalırsa buraya döneceğim izninizle. Şimdi hangi sektörle daha fazla etkileyecek yapay zeka dediğimizde sizlerin ilk sektör aklına hangisi geliyor? Hangi sektörü en fazla etkileyecek şu anda önümüzdeki dönemde? Üretim, hangi hizmet sektörü? Sizin birinci sırada hizmet sektörü başka. Şey anlamda, kötü anlamda da değil, iyi anlamda. Hangi sektörlerde? Sağlık sektörü, finans sektörü, enerji sektörü. Sizlerden? Aslında analize dayalı işler, birazcık insanın da aklını kullanarak belirli algoritmaları olup onlara çözüm üretebilecek sektörler. Bakalım bunlar da gene resmi verilerle en fazla sağlık sektörüdü. Genetik araştırmalar, biyoteknoloji, dijital sağlık ve tanı tedavi süreçleri önümüzdeki dönemde yapay zekanın en fazla etkili olacağı sektörler olacak. İkinci sırada savunma var. Ben dün savunma sanayinin yapay zeka zirvesindeydim. Orada da özellikle birinci sırada stratejik karar alma konuşuldu. Çünkü işte oradaki bombayı, füzeyi atacaklar. O füzeyi atıp atmama, doğru karar verip vermeme konusunu ya da onu attığımızdaki çevresel etkilerin nasıl olacağını değerlendirmesinin stratejik karar almadı. Yapay zekanın nasıl yapacağını gerçekten çok etik gerektiren bir konu. Çünkü biz duygularla çalışıyoruz ama duygular sonucunda belirli karar var ya da geçmişten gelen deneyimlerimiz var. Silahı atıp atmadı ama yapay zekanın böyle bir şey yok, duygusu yok. İşte bu nasıl karar alacak? Gene otonom sistemler, siber güvenlik sizlerin özellikle üstüne durduğu konu ve büyük veri analitiği. Üçüncü sırada enerji sektörü ki enerji gerçekten gündemde. Yapay zeka ile zaten enerji daha da büyük sıkıntıda. Çünkü enerji yetmeyecek deniyor. O yüzden Kanada ile Amerika anlaştığı söyleniyor yapay zekada. Ve daha sonra tarım sektöründe sürekli zaten gıda tehlikesi günümüzde, hani tarım her gün konuşuluyor ne olacak halimiz diye. Orada yapay zeka etkileyecek. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık.